İnşallah Şanlıurfa Belediyespor'u en layık olduğu bir şekilde bu sene ligde temsil etmeye çalışacağız.
Peki hocam, e, sezon açılışı ile ilgili
Yani benim gönlümde yatan sezon açılışıyla ilgili ligler başlamazdan evvel e, sembolik de olsa Şanlıurfa Belediyespor'la Şanlıurfaspor'un e, normal bir açılışta bence ikimizin böyle Şanlıurfa'ya yakışır bir şekilde iki takımımızın sezon açılışını yapmasını teklif ediyorum ben. Buradan özellikle Şanlıurfaspor yöneticilerle bu konuyu da görüşeceğim.
evet.
İnşallah en kısa zamanda iki takımımız ama sizin de bildiğiniz gibi dönüp dolaşıyoruz, hep o konuya geliyoruz. Ama hangini, nerede açacağız şimdi sezonu?
Sahası
Stadyum işler açısı.
evet.
Eğer biz diyelim ki e, şu anda e, Eyyubiye'deki e, Yenice'deki sentetik sahada da açmaya kalksa bana göre izdiham olur.
Yenice.
Çünkü niye? Şimdi oranın alacağı üç yüz beş yüz tane taraftar. Siz düşünün şu anda Şanlıurfa'da en az o maça beş bin on bin arası bir taraftar gelecek ki o taraftarlar her zaman bizim başımızın tacı.
Evet.
Bana göre futboldaki en büyük olay Şanlıurfa Belediyespor'un da geçen seneden taraftara kalan bir vefa borcu vardır.
Evet.
Bizi son dört beş maçımıza müthiş desteklediler.
Evet.
Biz ligde kaldıksa da bu taraftarın çok büyük bana göre başarısı vardır. Ben şahsım olarak onlar